Neredesin aslanım? Nerede? kim bıraktı bunu tu kapıya? Bütün bu olanların sorumlusu kim? Aklımı kaçıracağım. Neredesin aslında? Birazcık yüzün gülsün. Bu mutlu günde böyle davranılır mı? Bak dünür oluyoruz ha. Mümtaz. Bak zaten canım sıkkın. Bu muhabbetlere hiç gelemeyeceğim. Şüle de hala seni hatırlamıyor. Mu? Hayır, hatırlamıyor. Çok sinir bozucu Tarık. ...bana yabancı gibi davranıyor. Al, Şu güzelliğe bakar mısınız? Adeta bir melek. Değil mi Tarık? Sibel. Mecburiyetten yapılan bir nikah bu. Bu kadar şatafata gerek var mıydı? Hemen ortamı bozmak zorunda mısın Tarık? Saçma sapan konuşacağına Ozan'ı ara. Neredeyse çıkıp gelsin. Ben aradım da daha açmadı. İşi vardır. İşi bitince gelir. Ay sen de aylak aylak dolaşacağım içecek bir şeyler getirsene. Ah, dilimiz damağımız kurudu. Ablacığım ne oldu? Güzel yüzünden düşen bin parça. Sevdiğini mi kaybettin? Kalbin mi kırıldı? Yalnız kalmak istiyorum. Ben gidince kalırsın ablacığım. Dur önce bir falına bakayım. Merak etme para istemem. Böyle üzülmene gönlüm razı olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Ömrümde görmedim böyle şey. Senin bugün bahtın dönecek ablacığım. Bak dedi dersin. Hiç öyle sarkıtma yüzünü. Bugün kaderin değişecek. İnşallah not okuyunca beni affedersin az. Bozmak isteyenler kim? Allah maktımı kaçıracağım. Efendim. Ozan, nikah saati yaklaştı. Seni bekliyoruz. Neredesin? Tamam, yoldayım, geliyorum. Ozan. Neredesin ya? Bak hepimiz seni bekliyoruz. Hadi gir hazırlan. İşlerim vardı. Memur geldi mi? Birazdan gelir. Sen hazır mısın? Hazırım. Ozan. Biz böyle mi evleneceğiz? Bir takım elbise falan giyseydin bari. Bak bugün bizim en mutlu günümüz. Biraz özen gösterseydin. Değil Arçın. Hem bu bir düğün bile değil. Bunu nereden çıkardın? Sadece farkında olmadan işlediğim günahların telafisi bebek için göstermelik bir şey. benim yüzümden aslım. Affet beni. Ay! Ay içim daraldı. Bu ne böyle canım? Düğün mü cenaze mi belli değil. Tarık bir şey yapsana. Arasana şu memuru. Ne yapayım? Telefonu yok. Bekleyelim gelsin. Ozan nereye? Bu adamın geleceği yok. Ben oturup beklemek istemiyorum. Ya biriniz bir şey söylesenize. Bu kılıkla mı katılacak düğüne? Böyle düğüne gelen damat mı olur? Sibelciğim. çocukluktan beri birbirlerine aşıklar demiştin ya. Ondandır. Belli ki evlenmek için çok sabırsızlanıyor. O yüzden hazırlanmaya bile gerek duymamış. Bari sen böyle yapma Julie Biz seninle çok eski arkadaşız. Hatırlamıyor olabilirsin ama. Sibel, Julie de beni bile hatırlamıyor. Sana böyle davranması çok mu? Beklerken bir şeyler içmek ister misiniz? Ayak altına dolaşma be kadın! Dolaşma defol! Sibel, bağırıp durma. Sen de herkes gibi otur, bekle. Of. Bak sinirim zaten bozuk. Bir de sen benim sinirimi bozma. Lütfen hediyeyle böyle konuşma. O benim arkadaşım. Aslım nikah memuru geldi. nikah memuru da geldi. Hemen kıyalım nikahımıza. Kaan burada.